Geri. Şimdi ben böyleyim ya.
Nasıl bir akımmış?
Hani benim de küçüklükten fotoğraflarım var ya. Şimdi diyor ki sar zamanı geriye diyor. Ben küçüklük fotoğraflarımı koyarım.
Yani şarkıda mı öyle diyor?
Evet.
Sar zamanı geriye.
Sar zamanı geriye diyor. Şimdi ben böyleyim ya. Böyle bir fotoğrafımız var. Geri kalanı seninle birlikte eski fotoğraflarımız
He, anladım. Bizim fotoğrafımız var mı eski?
var.
Bir gün fotoğraflarımızı burada paylaşacak mı?
Hatta şeyi hatırlıyorum. Böyle duruyorum ya.
Hı? Nasıl diyor?
<laughs> Böyle duruyorum ya ağacın dibinde.
He, <laughs> otur gel. Bir gün o fotoğrafımızı burada.
Hayır, olmaz.
Olur ya, ne var şurada, fotoğraf paylaşırız. Arkadaşlar görür. Senin küçükken ne kadar tatlı olduğunu, kafan kel olduğunu. <laughs> Bunun saçı
Ama şimdi de saçım çok.
He, bunun saçı çok da. O bunun saçı dört. Ne oldu kızım?
Anlat.
4 yaşına kadar çıkmadı.
<laughs> Ya.
4 yaşında 1 santim <laughs> saçı vardı.
Ben ama ben sizin gibi evi yakmıyordum. Oh. Kertenkelenin <laughs> kuyruğunu
Tamam da kertenkeleyi zaten şey yapınca
kaplumbağa yarışı yaptırmıyordum.
kuyruğuna basınca kertenkele kuyruğunu bırakıyordu. Çok hoşumuza gidiyordu. Böyle sağ, canlıymış gibi sağa sola böyle hareket ediyordu. Büyülü gibi. Değil mi? Ya biz sizden yaramazdık ya. Tabii o ayrı mesele de.
Kedi ağzına bak.
Ama siz bolluk içinde yaramazsınız. Biz yokluk içinde yaramazdık. Anladın mı? Dinliyor musun beni? Şimdi bolluk içinde yaramaz olmak farklı. Yokluk içinde yaramaz olmak farklı. Sizde şimdi bütün imkanlar var. Yanlış mıyım?
Var.
Balım. Arım balım petağım. He? Var değil mi bütün imkanlar?
Ya da şey de var o akımlardan. Hani böyle eski fotoğraflar böyle mesela şurada abim, burada ben, burada sen ya. Böyle duruyoruz ya.
Evet. Evet.
Sonra o ya böyle mesela atıyorum.
Böyle mi duruyoruz? Kafamız böyle. Kafamız böyle içinde mi? Neyse fotoğrafta duruyoruz he.
Fotoğraf böyle ya. Sonra eski fotoğrafı koyuyoruz.
Tamam.
Canlanmış oluyor.
Şimdiki halimizde eski halimizde.
Eski hali. Evet.
Tamam, biraz daha yaşlanalım, çekelim, tamam mı? Siz çoluğa çocuğa karışın. <laughs> Olmaz mı?
Ya ben şu kadarken. Benim çok küçüklük fotoğrafım var mı?
Tamam. Tamam, bir tane çekelim.
Çok küçüklük.
Şey bir tane yapalım öyle.
Bak doğduğumda benim fotoğrafım var mı?
Odunda da var.
Ben niye görüyorum?
Annenin karnındaki halinde var.
Evet, onu biliyorum.
Hepsi var. Hepsi.
Doğduğum şeyi merak ediyorum.
Annen seninle alakalı her şeyi saklıyor.
Doğduğum resmi merak. İlk doğduğumdaki resmi merak ediyorum.
Seni çok seviyor. Annen seni çok seviyor. Ama doğumdaki resmin neyini merak ediyorsun ki? Çirkin, mikro, pis bir şey.
<laughs> Abim.
<laughs> Üç kız da nasıl çirkinliyiz ya böyle doğduğumuzda.
<laughs> O benim çocuğum değil.
Doğduğumuzda üçümüz de şu.
Bir suratları böyle.
Sen nasıldın acaba? Tüm bebekler öyle. Böyle durmayacağız ya.
Vallahi tüm bebekler öyle de bazı mesela bak bizim aşağı Nuri var ya.
Hı.
Nuri'nin şey Eysem mesela yani daha 3 günlükken falan 1 günlükken falan çok 2 günlükken falan çok tatlıydı yani.
Ay çok tatlı.
Ya bembeyazdı ama siz çirkindiniz ya.
Hala bir. <laughs>
<laughs> Eysem hala güzel. Talya da öyle. Talya da böyle bembeyazdı. Böyle şeker gibiydi. Anladın mı? Çirkin değildi yani. Ama siz çok çirkindiniz ya.
Karayım ben.
He?
Karayım.
Evet sen esmersin de onlar.
Zenciyim.
Esmerler doğdu mu çirkin oluyor da sonra.
Benim saçım full siyah ya.
Sonra çok güzel oluyorsunuz siz. Çok çok çok.
Benim saçım iki renk biliyor musun?
Biliyorum. Kestane, siyah, kızıl. Babayın sakalı gibi. <laughs>
Güneşte kahverengi oluyor, böyleyken siyah oluyor.
Ay geç tamam mı kız? Çok güzel oluyor. Başka ne anlatacaksın? Söyle bakayım. Başka ne akımlar var? Bir de ne şöyle şarkı var Elif. Yeni akım var ya bak bak şöyle yapıyorsun ya bak şöyle. Şöyle yapıyorum bak bak. Bak şimdi bak şöyle yapıyorum. Tutuyorum. Yok pardon. Şöyle şöyle yapıyorum. Tutuyorum. Sonra şöyle şöyle yapıyorum. Öbür elinle onu tutuyorum. Sonra kafan sallanıyor şöyle. Şöyle. Sonra kafanı tutuyorum. Ondan sonra da şöyle yapıyorum. Cin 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 cin.
Çiğ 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 çiğ.
<laughs> O da yeni akım oldu biliyor musun? Başka ne akım var?
Ungır, unke, ungır.
He. Unke, ıngır. Unke, ıngır. Unke.
Damiyor,
Hadi bir tane unke ıngır yap hele.
Unke, ungır.
Hadi. Hadi. Hadi bir tane unke ıngır yap hadi.
Ah.
Bir tane oyna bakayım hadi.
Unke, dur bir saniye.
Olmuyor ya.
Unke, ungır.
Şuraya git şuraya şuraya. Ha şimdi yap bakayım.
Unke, unke,
Biraz geri git. Biraz geri git. Ayakların gözükmüyor. Hadi.
unke, ungır.
Ingır. Unke, ıngır. Unke, ıngır. <laughs> Aferin kız. Onun şortunu çekelim mi?
Sen bilirsin.
Ben mi bilirim, sen mi bilirsin?
Ben biliyorum.
He?
Ben bilirim.
Sen bilirsin.
Bak şimdi.
Bizim evde en iyi şey, her şeyi sen bilirsin. Sonra, yok önce Ertuğrul sonra sen.
Bak senden bir şey isteyeceğim.
İşte kızım.
Bana elyaf getirsene.
Çekil. Getireyim o zaman. Boncuk elyafı. Getireyim.
Bu sefer çuval getir.
Tamam bir çuval getireyim sana.
Tamam.
Tamam hayatım.
Tamam.
Başka istediğin bir şey var mı?
Sünger de.
Tamam sünger de getireyim sana. Başka?
İzolab.
İzolabat da getireyim. Başka?
Şüpheli. <laughs>
Tamam başka ne istiyorsun kızım? Söyle.
Ben en son senden kumaş demiştim.
Kumaş mı?
Evet.
Tamam, kumaş da getireyim. Kızımın benden istediği şeylere bakar mısınız ya? Ne kadar basit şeyler. Ne kadar yapılabilir şeyler. Yani 100 lira harcasam hepsinden alırım ya. Çok basit. Kızım da mutlu olur. Onları keser, doğrar, parçalar. Değil mi?
Evet.
Neyse bugünlük bu kadar muhabbet yeter. İyi akşamlar.
Akşam.
İyi akşamlar.